Oğlum dışarı çıkma, tamam mı?
Niye?
Korona var.
Niye?
Ya. <laughs> Bir de niye niye diyor ya? Korona var işte, korona. La la bu bayıldı, bu benim üstüme çök. Şöyle dur bir saniye çıkayım. Şöyle alamıyorum. <laughs> Üstüme yığıldı.
Allah.
Heh, canlandı. Canlandı <laughs> kendisi. Evet.
Ben bir periyim. Defne'yi yok edeceğim.
Kesin kesin.
Şimdi yok edeceğim. Abra kadar abra. Defne. Gel şimdi.
<laughs> Bir saniyecik geri atladım.
Def. Abra kadar abra. Defne yok ola. Ti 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 tim. Defne yok oldu. Sizi de yok ederim. Abone olun. Abone olmazsanız siz de yok olacaksınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Abone.
Yok etmedi ya.